Mutfağımdan hepinize selamlar. Bugünkü tarifim kedi dilli tiramisu arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Hemen malzeme listesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, şöyle bir paket kedi dili lazım. İçinde iki paket bulunuyor ve hepsini de kullanacağız. Ben borcamda yapacağım. Tabi dilerseniz e, kuplarda da yapabilirsiniz. Tencereme sütümü aldım. Malzeme listemde hazır. E, açıklamalar kısmına hepsini ölçüleriyle birlikte yazacağım arkadaşlar. Hemen şimdi e, ocağımıza tenceremizi alalım. Sütümüzün üzerine bir su bardağı toz şeker, iki buçuk yemek kaşığı nişasta, iki buçuk yemek kaşığı un, iki yumurta sarısını da ekleyip ocağımızın altını açmadan önce şöyle homojen bir kıvam alana kadar güzelce karıştıralım ki topak topak olmasın. Şimdi ocağımızın altını açalım. E, koyu bir kıvam alana kadar güzelce karıştırıyoruz. Evet, muhallebimiz hazır arkadaşlar. Ocağımızdan aldık. Şimdi üzerine bir paket vanilya, iki yemek kaşığı da tereyağı ekleyip tekrar çırpıcımızla güzelce karıştıralım. Tereyağı tamamen içinde eriyene kadar güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bir kenara alıp ılımaya bırakacağız. Üzerine iki yüz gram kadar labne ekleyeceğiz. Ama ilk sıcaklığı geçtikten sonra. Şimdi tenceremizi bir kenara alalım ve kahveli şurubumuzu hazırlamaya başlayalım. Bir su bardağı su, yarım su bardağı süt. E, isterseniz süt koymayabilirsiniz. Ben e, daha yumuşak olsun diye süt ekliyorum ve bir paket granül Nescafe kullandım ben arkadaşlar. Şöyle güzelce tamamen karıştırın. İsterseniz içine şeker de ekleyebilirsiniz. Ben eklemedim. Tamamen tercih meselesi. Muhallebimiz soğuduktan sonra üzerine gördüğünüz gibi iki yüz gram labneyi ekliyoruz. Labnemizi de ekledikten sonra bu aşamada mikserde kullanabilirsiniz. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Yaklaşık bir beş dakika karıştırmamız gerekiyor. Mikser kullanırsanız daha güzel olur. Evet, artık muhallebimiz hazır. Kahveli şurubumuz da hazır. Kedi dillerimizi de çıkardık. Gördüğünüz gibi kedi dillerimizi kahveli şurubumuza batırıyoruz. Arkalı önlü tamamen her tarafına güzelce şuruba batırdıktan sonra tepsimize diziyoruz. Kedi dillerini BİM'den aldım arkadaşlar. Gördüğünüz borcam orta boy bir borcam. Ee, bir paket tam e, bu borcama yeterli oldu. Şimdi e, bir sıra kedi dili dizdikten sonra hazırlamış olduğumuz muhallebimizin yarısını e, kedi dilinin üzerine döküyoruz. Daha sonra da spatula ile güzelce üzerini düzleyelim. Diğer adıyla yalancı tiramisu da diyorlar buna. Ee, eğer sayfamın aşağılarına bakarsanız e, kek ile yaptığım tiramisu da var arkadaşlar. Pandispanyası gerçekten çok lezzetli oldu ve çok kolay da çok basit. Sayfamın e, biraz aşağılarında kesinlikle diğer e, tiramisu tarifime de bakmanızı tavsiye ederim. Ve tekrar bir sıra daha kedi dili dizdikten sonra şuruba batırıp e, kalan muhallebiyi de üzerine tamamen döküyoruz arkadaşlar ve yine spatula ile güzelce düzleyelim.
Bu aşamadan sonra buzdolabında yaklaşık bir beş altı saat dinlendirirsek çok güzel olur. Hatta ve hatta bir gece dinlendirirseniz çok daha güzel olur arkadaşlar. Şimdi doğru buzdolabına e, tiramisu'muzu dinlendirmeye götürelim. Evet, kedi dilli tiramisumuz yaklaşık bir beş altı saat buzdolabında dinlendi. Dediğim gibi bir gece bekletirseniz inanın daha güzel olacaktır. Şimdi üzerine bir süzgeç yardımıyla her tarafına kakao serpiştiriyorum. Şöyle her tarafına gelsin, tadı daha güzel oluyor. Evet, artık kedi dili tiramisumuzun sonuna geldik. Şimdi şöyle bir bıçak yardımıyla keselim. Ee, her kestiğimiz zaman bıçağımızın ucunu bir peçeteyle silelim ki daha temiz e, kesilmiş olsun. Şimdi e, bir de dilimlenmiş halini görelim. Hem çok lezzetli hem de çok pratik bir tarif. Şimdi bir de servis tabağımıza alalım. E, deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başka tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.